Manisa Belediyesi her akşam düzenlediği etkinliklerle Ramazan programına devam ederken Belediye Konservatuarı ve Manisalı Ozanlar da verdikleri konserlerle Ramazan gecelerine renk katıyor.
Çoktan beri görmemiştik. Hoş geldiniz başkanımız. Bu topluma şeref verdiniz. Hoş geldiniz başkanımız.
Manisalı yerel sanatçılardan oluşan Ozanların Adnan Menderes Mahallesi Yusuf Sedat Altıntaş Parkı'nda düzenlediği konser büyük beğeni topladı.
Birisine bir şey diyemem, biri araları katar bunların. Birisine derim dürüst mü dürüst, biri vicdanını satar bunların, baba bunların, bunların baba bunlar.
Yoğun katılımın olduğu konsere M H P Manisa Milletvekili Sümer Oral, Belediye Başkanı Cengiz Ergün, Belediye Başkan Yardımcıları Nursel Usta Mehmetoğlu, Sedat Cesurol, Tamer Çipiloğlu, Hasan Er Yılmaz, Türkiye Kamusen İl Temsilcisi Kent Konseyi Başkanı Mustafa Genç ile Ülkü Ocakları İl Başkanı Onur Pabuççuoğlu ve çok sayıda mahalleli katıldı. Osman Ertan Feryadi, Aşık Ali Cenani, Rahim Sağlam, Erol Aşıroğlu, İhsan Yavuzer ve Ozan Nihat'tan oluşan ekibin seslendirdiği birbirinden güzel türküler beğeniyle dinlenirken Adnan Menderes Mahallesi sakinleri Başkan Ergün'e büyük ilgi gösterdi.
Hepsi Hakk'ın rahmetine kavuşmuş. Gelinler hemen arabadan iner.
Ozanların konserinin ardından Güzelyurt Mahallesi'ne geçen M H P Milletvekili Sümer Oral ve Belediye Başkanı Cengiz Ergün'le beraberindekiler Efe Çıraklar'ın solistliğini yaptığı Belediye Konservatuarı'nın konserine katıldı. Çıraklar'ın seslendirdiği Türk pop müziği parçalarına eşlik eden Başkan Ergün, burada da mahalle halkının sevgi gösterisiyle karşılandı.
Gecenin hatırına, güzeller için.